Arkadaşlar merhaba, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Artık soba borusundan umudumu kesmiştim çünkü hiçbir videolarımız izlenmiyordu. Ben o kadar oyuna para yatırıyordum biliyorsunuz. Para yatırdığım halde, sizlere cezalı videolar çektiğim halde yine izlenmiyordu. Son zamanda kanal gerçekten düştü. Siz de bunun farkındasınız. Her videonun düşüşlerini görebiliyorsunuz. Eskiden nasıl izleniyorduk? Umudum yoktu. Bugün Amit abi vardı, Truex tanıyanlar var. Discord'da takılırken özel teklif gördüm. Ulan video çekmeye hazırlandım. Yine izlenmeyecek dedim. Yine emek vereceğim, moralim bozulacak. Özel teklif vardı oyunda. İşte 5 mega kutu falan veriyordu 69 TL, siz de bilirsiniz. Ben de tesadüf aldım. Hatta şu an açma kısmında tıkladım. 2 mi 3 tane mega kutu açtım. Açtım bir tane, 7 çıktı. Bendeki şu an bu hesabımda bütün karakterler full. Bütün karakterler var arkadaşlar. Hepsi var. Bakalım ne çıkacak. Açtım abi. 6 7 yazdı yani şu an gördünüz. Şu an tıklıyorum. Umarım bu video hayırlara vesile olur. Yani artık video atmamızı bu video sağlar. Nasıl diyeyim yani 2 yazdı, şu anda tıkladım. Aksesuar yıldız gücü verdi Barley'e. 2'yi açtım. Roket bağları Brock'a verdi arkadaşlar ve 3 elmas. Çok iyi. Hatta şöyle söyleyeyim, bir tane daha mega var. 5 yazdı bundan da. Sanırsam 4. müydü, sonuncu muydu? Evet sonuncuydu arkadaşlar. Sizden o zaman şöyle bir ricam var. Tam bak Truex'te aktif video çekmeye hazırlandık ama ne yazık ki çekmeden gidiyorduk. Dedim 7 çıktı, bari video çekeyim. Bu hepimiz için hayırlı olsun. Artık sizlerin hesabında cezalı videolar çekmek istiyorum. Bir de sizden bir ricam var. Hatta ben şunu marketten alayım, konuşurken açayım. 49 taşa 80 yerine 6 yazdı bundan da, inanılmaz. Mega kutudan şu an 6 yazdı. Olaya şöyle gireyim arkadaşlar. Bilmiyorum kaçınız yapar ama sizlerden bu videoya şu an izliyorsanız, hani beni seven sevmeyen yani siz bilirsiniz ama beğen atıp yorum atarsanız, bir de cezaları yazarsanız, bir de bu videonun altına Halil bunu yaparsın hashtag ile cezalarınızı yazabilirsiniz. Elinizden geldiği kadar beğeni atın. Şu anda açtım. Bu videoyu beğenin, belki öne çıkar, ne bileyim hani kanala abone olmuyorsunuz. O kadar abone istediğim halde. Neyse, canınız sağ olsun arkadaşlar. Aksesuar geldi Pulse'ye, bu hesabım full. Şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki eğer ki bu videomuza gerçekten güzel bir beğeni gelirse ve güzel bir izlenme önemli değil, güzel bir beğeni gelirse kanalımıza zaten abone olursanız, şöyle bir şey düşündüm sizler için. Şu an cezalı video izliyorsunuz. Bu cezaları ben sizin hesabınızda yapabilirim. Bana hesabınızı atmayın. Instagram'ı takip edin. Sadece mesaj atsanız olur. İşte Brawl Stars oynuyorum gibisinden. Instagram Oranlar Halil YT. Açıklamada orijinal var. Yani fake'lere falan inanmayın.
Yazarsanız öyle söyleyeyim abi, ulaşırım. Ben de video çekerim cezalı. Böyle abi. Umarım güzel olur yani, ben de şu an şaşıyorum. 7 yazdı abi, haberimiz yokken, video çekmemişken. Arkadaşlar bu video kısaydı çünkü ben aslında kanala video atmak istemiyordum. Gerçekten videonun başında dediğim gibi öylesine girdim yani, oynatan video çekmek için hevesim kaçtı, izlenmiyor, ne bileyim hani böyle bir değişik bir şey oluyor kanala. Bu video kısa olacak. Bundan sonra bu videoya gerçekten güzel bir tepki, ilgi gelirse, hani ne bileyim yorumlarda böyle motive yorumları gelir ya, güzel yorumlar gelirse ben her gün video atarım ve 15-20 dakikalık bile atarım cezalı. Daha diyecek söz yok abi. Her şey sizde. Yani emekleri görün arkadaşlar. Kısa 7 kendi rekorumu kırdım gibi bir şey bu videoda. Tam uyumaya gidiyordum. Sabahın şu an saat 7:19'u. Yani uyumadık, video çıkartmaya çalıştım, olmadı, vazgeçtim sonunda. Ulan dedim markete bir teklif gelmiş, açayım. Açtım, 7 yazdı. Bundan sonra size bıraktım her şeyi. Beğeni ve güzel yorumlarınız. Hoşça kalın. Umarım abone olursanız çok mutlu edersiniz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Diyecek bir şey yok. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.